Daha temiz bir dünya için ilk adım sizden geliyor. Kağıt kullanımını azaltın. Her kurtarılan ağaç geleceğimize bir nefes. Plastiği azaltın. Tek kullanımlık yerine tekrar tekrar kullanılabilir ürünleri tercih edin. Metal atıklarınızı geri dönüştürün. Her geri dönüşüm enerjiden tasarruf demektir. Kağıt, metal ve plastikleri geri dönüştürerek doğamızı koruyalım. Kaynağında azalt, tüketimini azalt, geri dönüştür. Geleceğimiz için birlikte harekete geçelim. Geri Dönüşüm Sokağı projesi, çevre bilincini artırarak sürdürülebilir bir yaşam tarzını teşvik ediyor. Atıkların sanat, eğitim ve işlevle buluştuğu bu projeyle daha yaşanabilir bir dünya için bir adım atıyor, geleceği geri kazanıyoruz.